Yaşasın Mustafa Kemal Paşa!
Refah Partisi'nin kalesi olarak bilinen Anadolu yakasındaki Sultanbeyli, on Kasım'da büyük bir Atatürk anıtına sahip oldu. Anıt rekor bir hızla bir haftada tamamlanmıştı. Ancak anıtın yapılması aşamasında ilçede yaşanan sıkıntılar şimdi tartışma masasında. Belediye Başkanı Ali Nabi Koçak anıtın yapılmaması için elinden geleni yaptı. Atatürk heykeli için yer isteyen askerlere hükümet binası yapılması düşünülen bölgeyi gösterdi.
Heykeli böyle uygun bir yere dikmeyi düşündük.
Burası neresiydi efendim?
Evet, hemen şuradaki belediye binamıza, kaymakamlığa elli metre mesafedeki hükümet binası arsamız var.
Ancak anıtın buraya yapılması mümkün değildi. Anıtın yapılması için şimdiki yer seçildi.
Kaymakam Bey açtım, haberiniz var mı? Burada bir şey yapılıyor. Ne yapılıyor burada? Maalesef dünkü karar vermiş olduğumuz yerleri tekrar beğenmemişler, oraya yapıyorlar. E burası uygun değildir.
Belediye başkanı bununla da yetinmedi. Yeri değiştirmek için çabalarını sürdürdü. Ancak on Kasım törenlerinde takındığı tutum yaptıklarının tamamından daha da ilginçti. Başkan on Kasım törenlerine katılmamak için izin almak istedi. Ama bunu başaramayınca da törenlere katılmaktan kendini alamadı. İkinci Zırhlı Tugay Komutanı Tuğgeneral Doğu Silahçıoğlu'yla başkan arasında krize dönüşen Atatürk heykeli tartışmasında final her şeyden daha ilginç oldu. Atatürk heykeline karşı çıkan başkan önce heykelin dikiliş törenine katıldı. Sonra da heykelin yapımını sağlayan Doğu Silahçıoğlu'na sanki hiçbir sorun yaşatmamışçasına elini uzattı. Ancak görgü tanıkları Silahçıoğlu'nun bu eli sıkmadığını belirttiler.
Doğu Silahçıoğlu ile bir gerginliğiniz var mı aranızda?
Hiçbir gerginliğimiz yok ve tanımıyorduk da kendisini. Biz kendisine hoş geldin için Kartal, Tuzla, Pendik, SULTANBEYLİ Belediye Başkanı olarak gidelim dedik. Maalesef bize ters cevap verdiler. Kabul bile etmediler hoş geldine. Demek ki paşamızın bize karşı bir tavrı var.
on iki Eylül'den hemen sonra Kartal Müftülüğü görevindeyken güvenlik kuvvetlerine ve Cumhuriyete hakaretten bir süre gözaltında tutulan Belediye Başkanı Nabi Koçak dün akşam Kanal yedi televizyonunda yine bir başka tutum takındı. Silahçıoğlu Paşa'yı eleştirdi.
Herhalde Tugay komutanının görev sahası Tugay'ın içidir. Tugay'ın dışı değildir. Eğer birileri siyaset yapacaksa sırtından elbiseyi soyunur. Gelir burada da bizim karşımızda aday olur, herkes boynun ölçüsünü alır.
Olayı imar krizi olarak tanımlayan Sultanbeyli Belediye Başkanı Koçak gelişmeleri tahrik olarak değerlendirmişti.
Hani hukuka saygılı, hani hukukun üstünlüğü? Belediyeye hiç sormadan gelip istediğin yere bunu dikeceksin. Belediyeye sormadan tutup bulvarın ismini değiştireceksin. Buna ne denir? Düpedüz bu işe tahrikçilik denir.